Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zore'nin yeni Lensi kapağını tanıtacağım. Ürünün iç yapısı yumuşak silikon bir yapıda ve arka yüzeyi ise sert mat P V C malzemede. Cihazımıza hemen şöyle takalım. Gördüğünüz gibi kolaylıkla taktık. Cihazın her tarafını tamamen saran bir yapıya sahip. Şarj giriş portu ve hoparlörler tamamen açık bir yapıda. Hassas çalışan butonlarla gelmekte. Lensi kapağın en önemli özelliği kamera kısmı kaydırılarak şu şekilde kapatılması. Gördüğünüz gibi kamera kısmını tamamen bu şekilde kapatarak cihazınızın kamerasını kolaylıkla koruma altına alabilirsiniz. Şu şekilde sekiz renk olarak gelmekte.